Aziz mümin kardeşlerim, İblis lanetullahi aleyh, imanımızı alacak derken sakallarımızı kesecek demiyoruz. Bizi Allah ile bağlı tutan bağlarımızı koparacak veya zayıflatacak demek istiyoruz. Bunlardan bir tanesi de bu dünyanın kıyametinin olacağına dair hissiyatımızdır. Mümin olmak demek, yaşadığın dünyanın sabit olmadığına inanman demektir. Ama bu inanma, evet böyle inanıyoruz deyip, üstünkörü götürülecek bir iman değil, böyle inandığın, kiraladığın evinden, yaptığın işinden, yolculuklarından, ibadetinden, sosyal ilişkilerinden, taksite girmenden, her şeyden belli olduğu zaman böyle bir iman var demektir. Bir insan, günde 3000 defa, 5000 defa ben ahirete iman ediyorum, dünya yıkılacak dese, ebedi kalacak gibi de yatırım yapsa, bunun neresine ahirete iman denir? Ahirete iman ettiğini iddia ediyor, hazırlık sıfır. Hatta ters hazırlık var. Yani dünyanın başına doğru gitmeye çalışıyor. İmanımız yatırım olduğu zaman iman var demektir. Aktif bir mümin haline getirdiği zaman bizi, o iman mümin oluşturmuş demektir. Bugün bütün dünyada neredeyse yaktığın doğal gazı bile sigortalattıracak kadar, yani yanan bir nesneyi bile sigorta, yanmazsa o arada sigorta gelip yakacak onu, sigorta şirketi diye. Her şeyi sigortalattıran mantık. Göklere doğru yükselen yapılaşma, birikimin, yatırımın, kazancın sınırsız hale gelmesi, doymak için değil, çatlamak için para kazanma, midemizi doldurmak değil, yeme şehvetimizi çıldırtmak için sofraya oturma, yeme yarışı yapacak kadar insanlık sınırlarını zorlayan görüntümüz, doymaz ve ölçü kabul etmez idrakimiz gösteriyor ki, Dünya üzerinde bizim fanilik vasfını ebedileştirmeye doğru meylimiz olmuştur. Allah'ın fani dediği dünyayı ebedileştirmeye doğru meylediyoruz. Ortada gerçekte böyle bir proje yok ama. Yani bir grup Müslüman bir mezhep kurmuşlar, dünya artık ebedidir mezhebi, ebediyet mezhebi diye böyle bir şey yok. Pratiğimizde var. Pratiğimizde var. 80 yaşından sonra 120 ay takside giren insanların başka türlü anlaşılmayacak bir hayatı var bu dünyada.